Merhaba çocuklar. Bugün Elma Kurdu şarkısını söyleyeceğiz. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 nari nari nom. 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 Elmanın kalbindeyim, en tatlı yerindeyim. Elmanın kalbindeyim, en tatlı yerindeyim. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 nari nari nom. Kırt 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 nari nari nom. Kırt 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 nari nari nom. Kırt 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 nari nari nom.